Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda yine Fransız lüksünün zirvesinde olan bir model var. Bugün yanımızda DS4 var arkadaşlar. DS4 Türkiye pazarına çıkmadan önce geçtiğimiz yıllarda aslında ilk başta DS4 Crossback ismiyle satışa sunuluyordu. DS4 Crossback biraz daha, yani bundan biraz daha yüksek, biraz daha SUV'ye kaçan, daha doğrusu crossover bir tasarıma sahip, isminden de anlaşılacağı gibi bir tasarıma sahip otomobildi. Şimdi yeni DS4 ile sadece biraz daha yerden yüksek hatchback bir otomobil pazara sunmuş oldu DS'li üreticiler, Fransız üreticiler. Bu tasarımda da yine Paris'ten, Fransa'nın başkenti olan Paris'ten oldukça fazla izler var, oldukça fazla lüksün izleri var diyebiliriz. Bu lüksün zirvesini en tepeye çıkarmak için ortaya çıkan otomobil aynı zamanda kardeşleriyle de aynı sınıfı paylaşıyor diyebiliriz. Daha doğrusu kardeşlerinden kastım Stellantis grubunun, daha doğrusu bir ara PSA diyorduk, şimdi Stellantis oldu. Kardeşi sayılan Opel Astra ve Peugeot 308'de hemen hemen aynı boyutlara, aynı donanıma ve aynı tasarıma sahip olan otomobil karoser olarak şimdi DS4 olarak tek başına tüketicinin karşısına çıkıyor. Peki nasıl bir otomobil ortaya çıkmış? Nasıl bir araç ortaya çıkmış? Ön yüzüne aracın ilk baktığımızda görmüş olduğunuz gibi, bu arada bize konuk olan versiyon Performance Line versiyonu. Performance Line versiyonunda şu şekil bir logo, şu şekil bir arma bizimle birlikte oluyor. Tasarıma sahip oluyor.
Bahsettiğim gibi.
Şu logo bize aracın Performance Line versiyonu olduğunu gösteriyor donanım olarak. Ön yüzüne baktığımızda yeni DS'te görmüş olduğunuz gibi mat bir ızgara tasarımı ve üstünde siyah bir logo ile birlikte karşımıza çıkan otomobilde alt kısımda yine her zamanki gibi bir radarımız bulunuyor. Asıl değişimin en büyük parçalarından biri olan farlarında arkadaşlar, LED farlarında, full LED farlarında görmüş olduğunuz gibi sol tarafta daha önce çizgi şeklinde olan DS'in gündüz LED formu şimdi biraz daha bir L şeklinde bir hal almış. Biraz daha modaya atıfta bulunuyor bu şekliyle, bu tasarımıyla. Daha çok lüks bir <laughs> yani ne dersiniz, bir bayan çizmesi gibi, bir lüks bir çizme gibi karşımıza çıkmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi siyah piyano bilek detaylar, siyah bu piyano bilek bir detay da burada var arkadaşlar ve komple tasarımın yeni yüzünü bize oluşturmuş oluyor. Performance Line donanımında bahsettiğimiz gibi araç çift renk geliyor arkadaşlar. Üst tarafı siyah, sırf bu siyah renk için, siyah taban rengi için 8300 liralık bir fiyat farkı istiyorlardı bugün. Hangi günden bahsediyorum? 28 Mayıs gününden bahsediyorum. Bu çekimi bugün 28 Mayıs'ta yapıyorum. Hemen sağ tarafa geleceğim. Sağ tarafta da aracın yine tasarım detayları, çizgileri burada da oldukça net şekilde arkadaşlar. Sporcu bir tasarıma sahip olan otomobilin aynı zamanda şöyle bir anahtarı da var. Bu şekilde size göstermiş olayım anahtarını. DS anahtarımız şöyle. Kapıları açtığımızda hem zemin Kapı kolları hemen açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi çift renkli ayna detayımız da burada kendine yer ediniyor. Hemen jantlara ineceğim. Performance Line'da yine şu jantların ortasında kırmızı bir detay oluyor. Kırmızı detayın içinde DS logoları yer alıyor. 19 inçlik bir jant tasarımına sahip otomobil ve aynı zamanda bu jantlar sadece siyah olarak karşımıza çıkıyor. Hemen sağ tarafa doğru geliyorum. Alt tarafta yine siyah çizgilerimizi, daha doğrusu siyah böyle biraz daha mat bir detayı görebiliyoruz. Hani hafif arazi koşulları için hani biraz daha hani plastik detaylar kullanmış ki çizilmelere karşı araç korunaklı olsun diye. Hemen arka tarafa geldiğimizde de şurada niş bir DS logomuzu görmüş oluyoruz. Otomobilin en dikkat çeken kısımlarından biri olan arka tarafta da çeşitli detaylarımız mevcut arkadaşlar. Hatırlarsınız DS9 testinden hatırlayanlarınız olabilir. Yine baklava desenli bir stop grubu yer alıyor. Aynı zamanda kayar ledlerimiz burada da var. Ortaya bir DS logomuzu koymuşlar. Piyano bilek bir kaplamada buradan geçilmiş. Hemen sağ tarafta da DS4 logomuzu görüyoruz. DS4 logosu da hani DS9'a göre biraz daha kabul edilebilir olmuş bu arka tasarım detayında. Kupe bir formumuz var. Bu yüzden hani tasarıma baktığımızda şöyle C sütunundan geriye gelen tasarımla birlikte otomobilin arka tarafında biraz daha arka camda mesela böyle biraz daha kavisli geliyor. Bundan dolayı otomobil tam bir sporcu otomobil olmuş diyebiliriz. Hemen alt kısımda şöyle bir kameramız var. Geri görüş kamerası. Yine güzel bir difüzörümüz var. Çift egzoz çıkışımız var. Bunlar tamamıyla görüntü amaçlı konmuş. İçleri dolu değil. Normal tek egzozlu bir otomobilden bahsediyoruz aslında. Bagaj kapağına geleceğim. Şuradan elimize attığımızda bagaj kapağımız elektrikli direkt açılıyor. Şöyle bastığımızda elektrikli açılan bagaj kapağının altında hemen hemen 430 litrelik bir hacim var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yükleme eşiği biraz aşağıda. O yüzden biraz daha ne derler, yükleme alanı kolay diyebiliriz. Hani diğer 308 ve Opel Astra'da olduğu gibi biraz daha yüksek değil. O yüzden bunlardan biraz hacim olarak bagajı büyük diyebiliriz. Hemen sol tarafta 12 voltluk bir çıkışımız var. Burada da bir led aydınlatmamız mevcut. Çift taraflı. Şurada da kancalarımız biraz daha geriye doğru koyulmuş. Onun için böyle bir tasarıma yer vermişler. Ve şu görmüş olduğunuz kutu da, daha doğrusu plastik parça da aracın arka tarafından bagaja ulaşmak için yapılan bir tasarım. İç mekana geçmeden önce hemen bir boyutlarından bahsedeceğim. Otomobilin baktığımızda otomobilin uzunluğu 4.4 metre uzunluğuna sahip bir araçtan bahsediyoruz. Aracın genişliği ise 1.8 metre. Hemen hemen dediğim gibi kardeşi olan Astra ve 308 ile aynı boyutları paylaşıyor otomobil. Aynı zamanda da 1.4 metrelik yerden yüksekliği var aracın. İçeride de 2.6 metrelik bir aks mesafesi bizi karşılıyor. Hemen araca yaklaştığımda otomatik olarak kapılar açılıyor zaten. Önce arka taraftan bahsedeceğim.
Siyah detayların yoğunluklu olarak kullanıldığı bir arka tasarımdan bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içeride de tasarım, tasarım, tasarım özellikleri hepsinde var. Kırmızı ve altın sarısı renginde dikiş kaplamalarımız otomobilin her tarafında mevcut. Hemen şoför koltuğunun arka tarafına oturuyorum. Dediğim gibi 2.6 metrelik bir aks mesafesi olan otomobilde arka tarafta da hani yeterli bir yaşam alanı sunulmuş diyebiliriz. Bir C hatchback otomobil için diyelim. Şöyle nereden baksanız 5 parmağa yakın bir diz mesafem var. Baş mesafemde de hani hemen hemen şöyle 4-5 parmaklık hemen hemen bir baş mesafem var. O yüzden oturma pozisyonu oldukça güzel. Hemen sağ tarafa geldiğimizde şurada hafif yüksek bir şaft tüneli var. Buraya benim ayağım 44 numara mesela girmiyor. O yüzden ortada oturmak biraz zor olabilir. Hemen şurada iki tane normal Type-C çıkışımız bulunuyor. Ufak bir gözümüz var. İklimlendirme de sadece ön taraftan yönetiliyor. O yüzden arka tarafta da bir iklimlenme alanı var diyebiliriz. İç tarafa bakarsak özellikle kapı kollarından başlayalım. Kapı tasarımından başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi güzel bir hani yine bir elmas deseni diyebileceğimiz bir tasarım mevcut. Kapı cam açma tuşlarını bu sefer DS4'te şu şekil koymuşlar. Bu da oldukça kullanışlı olmuş diyebiliriz. Hani şurada bir ekstra bir alan bulunmuyor. O yüzden kapıya monte edilmiş. Şurada bir piyano bile kaplamamız var. Arka tarafta kullanılan malzeme gerçekten kaliteli, yumuşacık malzemeler kullanılmış. Alkantara döşeme var. Bu otomobilde dediğimiz gibi performans line'a özel bunlar hepsi geliyor. Şurada hemen kapı açma kolumuz alt tarafta. Onun altında da hemen yine dikişlerimiz bulunuyor. Şurada da ufak bir saklama gözümüz var. Bunun içi de hani ne derler bir tekstil malzemesi, bir kumaş malzeme gibi bir malzeme kullanılmış. O yüzden burada da hani detaylara önem verilmiş. Hemen sağ tarafa dönüyorum. Sağ tarafımda kol dayamama bakacağım. Şöyle görmüş olduğunuz kol dayamamı açtığımda iki tane bardaklığımız bulunuyor kol dayamamızda. Aynı zamanda şurada da minik bir tablet, telefon gibi şeyler koymamız mümkün. Dediğim gibi arka bagaj kapağına şurayı açtık mı ulaşmamız mümkün. Şimdi aracın ön kısmına geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafa bindiğinizde kapıyı açmak için hemen açtığınızda koltuk biraz daha kendi kendine geriye gidiyor. Biniş inişleri kolaylaştırmak için böyle bir tasarım sunulmuş. Otomobilin iç mekanına bindiğimizde bize şöyle bir niş bir alan karşılıyor. Hemen aracımı buradan start stop tuşundan çalıştırıp direksiyonumu bir düzelteceğim. Direksiyonu düzelttikten sonra tekrar kapattım. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir direksiyon tasarımı. Yine kırmızı ve altın sarısı ismi verilen dikiş detaylarımız burada da mevcut. Ve direksiyon oldukça etli, ele oldukça oturuyor. Güzel bir Direksiyon tasarımının yanında yine şurada bir DS logomuz mevcut, DS modelleri gibi. Öte yandan sağ tarafa geldiğimizde şurada güzel bir ekran alanı sunmuş. Dokunmatikleri oldukça güzel çalışıyor. Hani hassasiyeti yüksek diyebiliriz. Birkaç özelliği var, birkaç detayı var bunun. Hani kişiselleştirme ayarları, bağlantılar, hani parlak falan hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Araçla ilgili bilgileri de buradan ulaşmak mümkün. Hemen altında güzel bir gizlenmiş klima fonksiyonları var. Klima detayları var. Havalandırma detayları var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu tuşlar sadece klima fonksiyonlarını yönetiyor ve şunları kaldırıp indirdiğimizde şurada görmüş olduğunuz şu aralık ve şu aralıktaki havalandırma yönlendirmesini yapabiliyoruz. Ki aynı zamanda şuradan da bu yönlendirmeyi yapabiliyoruz. Buradan da yukarı aşağı şeklinde oluyor. Hemen aşağıda biraz daha piyano bilek bir kaplama yapılmış. Değil mi? Az önce bastığımız gibi burası start stop tuşumuz. Dörtlü flaşörler. Şuraya da bastığımızda araç ayarlarını açabiliyoruz. Şerit koruma ve durdur başlat özelliklerini buradan kapatıp açabiliyoruz. Park frenimizi de buraya koymuşlar arkadaşlar. Şurada da güzel bir saklama alanımız var ve otomobilin ön kısmında neredeyse her yeri alakantara döşeme arkadaşlar. Performance Line'a özel alakantara döşeme geliyor. Şurada görmüş olduğunuz şu ufacık parça bile yine elmas tasarımı, elmas detayı diyebiliriz. Şuraya tek tuşla bastığımızda aynı zamanda bu ileri geri açılıyor. Şuraya tek tuşla bastığımızda açıldı. Şurada bir iki tane bardaklığımız var. Burada bir saklama gözümüz var. Burada şarj etme özelliği yok. 12 voltluk bir çıkışımız var. Ve şurada da Type-C çıkışımız var. Apple CarPlay ve Android CarPlay'i bağlamak için. Hemen aşağı geldiğimizde farklı bir detay göreceksiniz arkadaşlar. Şurada <laughs> görmüş olduğunuz gibi minik bir ekranımız daha var. Bu ekran üzerinden hani birkaç detaya ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda burası görmüş olduğunuz gibi full dokunmatik. Eğer çocuklarınız varsa bu ekran üzerinde oynamaktan zevk alacaktır. Bu ekrana parmağınızı basılı tuttuğunuzda hemen ayarlar tarafı açılıyor. Elinizi ekrandan çekmeden hani şöyle sağa sola gidebiliyorsunuz ayarlar üstünde. Görmüş olduğunuz gibi geziyor şu an böyle. Ve sadece şu hareketle bastığınızda da çıkmış oluyor. Yine burada yine bir piyano bilek bir kaplamamız var. Piyano bilek detayımız var. Şalter şeklinde bir vites topuzumuz var diyelim. Vites şalterimiz var diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi vites kademeleri, geri ileri ve manuel şeklinde buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan medya sistemine ulaşabiliyoruz. Açıp kapatmayı buradan yapıp ses ayarını da buradan yapabiliyoruz. Burada da sürüş modlarımız var. Araçta Eco, Normal ve Sport olarak 3 farklı sürüş modumuz var.
Şurada da yine bir saklama alanı sunmuşlar. Şurada da minik telefonunuzu koymak için bir alan sunulmuş olabilir. Aynı zamanda hani telefonunuzu şurada şarja takıp kablosunu şu alttan çıkardığınızda şurada bir şey var. Yolumuz var. Mesela kapaklı şekilde açılıyor. Şuradan ön taraftan kabloyu çıkarıp şuradan telefonu şarj etmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi şurada hani sürücüye yönelik, sürücü ve yolcuya yönelik bir kalorifer çıkışlarımız var. Aynı zamanda bu kalorifer çıkışlarının bağlantısı görmüş olduğunuz gibi buradan geliyor. Buradan bağlantıyı yapıp size buradan havalandırmayı veriyor. Burada güzel bir malzeme kullanılmış. Yine yumuşak malzeme. Burası yine yumuşak bir malzeme. Şurası tam alakantara döşeme. Arka tarafta olduğu gibi burada da artık DS'de kapı açma, kapama tuşlarının hepsi mesela DS9'da hatırlarsanız, izlediyseniz orta kısımdaydı. Burada tamamen kapıya gelmiş ama kapıya da yine normal bir şekilde koymamışlar. Görmüş olduğunuz gibi bu alana yerleştirmişler. Oldukça da portatif olmuş, oldukça da ergonomik olmuş, kullanımı rahat olmuş diyebiliriz. Cam kilidi ve kapı kilitleri de buradan ayarlanıyor. Orta kısımına geldiğimizde yine yumuşak malzeme, piyano bilek bir malzeme burada da kullanılmış. Alkantara döşeme burada da var hemen alt kısımda. Şurada yine bir kılıç şeklinde kesen bir detay diyelim. Orta konsolu alkantara döşemelerimiz buraya kadar gitmiş. Burada da güzel bir açılır cam tavanımız var. Bu cam tavan hemen hemen yarısından fazlası açılıyor. Güzel bir alan, güzel bir yaşam alanı içeride sunabiliyor. Ferah bir alan sunabiliyor. Kısa bir sürüş yapalım. Sürüşte size birkaç detay vereceğim şimdi. Ondan sonra videomuzu kısmetse bitireceğiz. Evet, şimdi otomobilin iç mekanına girdik. Bir sürüş yapacağız. Kısa bir sürüş yapacağız. Burada size biraz daha otomobili detaylandırmaya çalışacağım. Biraz daha teknik özellikler falan vereceğim. Şimdi aslında DS4'ün koltuğuna ilk oturduğumuzda oldukça karakteristik bir otomobille karşılaşıyoruz. Yani şöyle ki otomobilde hani yer alan detaylar, hani tasarım olsun, koltuğun yapısı olsun, hani sürüş pozisyonu olsun oldukça iyi ayarlanmış. Tam bir Fransız lüksü diyebiliriz. Yani dememiz yanlış olmaz. Bu lüksüye rağmen hani tasarımın dışında aracın çeşitli noktalarında, çeşitli kullanım detaylarında araç tam bir böyle aslında bir Alman havası verebiliyor diyebiliriz sürüşünde bile. Fiyatına baktığımızda şimdi bu otomobilin aslında bugün 28 Mayıs, Mayıs'ın sonunda çekiyorum bu videoyu. Hemen hemen 1.4 milyona yakın bir fiyat etiketi var. Dediğimiz gibi bu otomobilin emsali olarak bunun emsali hani kardeşlerini baz aldığımızda Opel Astra ve Opel Astra ve Peugeot 308 olduğunu söylemiştik. Biz Opel Astra'nın fiyatına baktığımızda hani DS4'ün 1.4 milyonluk fiyat etiketi karşısında Opel Astra GS donanımıyla 1.1 milyon lira fiyata sahip.
Peugeot 308'de GT donanımıyla hemen hemen 1 milyon liralık fiyat etiketine sahip. Hani aradaki hemen hemen 400 bin liralık fark tamamen aracın hani tasarımına ve kalitesine vermiş oluyorsunuz. Baktığınızda çünkü başka bütün detayları aynı. Otomobilin hani yine bunda da 1.2 litrelik bir motor kullanılıyor. 1.2 litrelik PureTech bir motor kullanılıyor. Benzinli motor. Bu PSA ailesinin özellikle Peugeot grubunun ilk başta kullandığı yılların motoru, yılların 1.2 litrelik benzinli motoru oldukça iyi bir motor olarak ortaya çıktı. Yani oldukça verimli bir motor olarak ortaya çıktı ve yani bir motorun ne kadar uzun ömürlü modellerinde kullanılması da o otomobilin aslında başarısını gösteriyor ki birçok kez ödül almış bir motor seçeneğinden bahsediyoruz. Peki bu otomobile nasıl bir teknik veri kaydediyor? 130 beygirlik bir güç bu otomobil sahip. Hani 1.2 litrelik motordan 130 beygirlik güç üretiyor. Aynı zamanda 230-240 Nm seviyelerinde de aracın bir torku vardı hatırladığım kadarıyla. Peki hızlanma nasıl? Hızlanma da aslında emsallerinden çok da farklı değil. Sonuçta bir C sınıfı hatchback otomobilden bahsediyoruz. 10.1 saniyelik hızlanma verisine sahip otomobil. Aynı zamanda fabrika verilerine göre de 6.2 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Şimdi ben çıkmış olduğum bu kısa rotada hani otomobili biraz daha sakin kullanımlarda, sakin kullanım şeklinde ortalama tüketimin hani şu ekrana yansıyan hemen hemen 5,5-6 litre seviyeleri. Eğer aracı biraz daha zorlarsanız, ki ben birkaç gündür aracı zorluyorum çünkü araç ilk kez bana geldi, daha sıfırdı bana geldiğinde. Hani biraz aracın limitlerini öğrenmek için aracı oldukça zorladım. Bu seviyelerde de tüketim 9 veya 8-9 litrelere kadar çıkabiliyor. Hani yüksek hızlarda küçük hacimli motorda ne kadar gaza basarsanız aracın tüketimi de o kadar artıyor diyebiliriz. Aracın 3 farklı sürüş modu var arkadaşlar. Az önce de göstermiş olduğum gibi şu tuş üzerinden sürüş modlarını değiştirebiliyor. Spor, Eco ve normal olarak. Eco mod biraz daha böyle hissiz sürüşler için, hassasiyetsiz sürüşler için. Çünkü en ufak hareketlere bile, hani gaz tepkisine bile çok tepki vermiyor otomobil Eco modda. Hani direksiyon hassasiyeti de biraz daha böyle düşük diyebiliriz. Ama spor modu aldığımızda işler biraz değişiyor. Aracı spor moda getirdiğimizde spor modda özellikle aracın hem gaz tepkisi değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi hani ben şu an sabit gaza basıyorum. Spor modu aldım, hemen böyle araç yeniden bir hareketlenme seviyesine geçti diyebilirim. Hem de direksiyon tepkisi biraz daha artıyor, biraz daha sertleşiyor. O yüzden daha net cevaplar verebiliyor otomobil. Şimdi mesela bir hızlanma denemesi yapalım. İkinci vitesteyim. Dip gaz yapıyorum. Otomobil direkt hızlanmaya elverişli. Hani vites değiştirme tuşları da buradan vitesi değiştirdiğimizde oldukça hızlı cevap verebiliyor bize.
Aracı spor modda kullandığımızda hani 1.2 litrelik motorun da küçük hacminin de verdiği etkiyle biraz daha horultulu bir motor sesi geliyor. Bu da biraz daha sürüşü biraz daha kaliteli, biraz daha sportif hale getirebiliyor. Araçta kullanılan süspansiyon da özellikle böyle biraz daha orta sert şekilde ayarlanmış. Hani darbeleri emmede böyle hafif bir başarılı olsa da yol tutuş konusunda da araca büyük destek sağlıyor diyebiliriz. Çünkü sert virajlara girdiğimizde aracın hani alnının akıyla çıkmasını yardımcı oluyor ama biraz daha kuralları esnettiğinizde ESP hemen devreye giriyor. ESP devreye de girdi mi zaten sizin limitleri zorlamanıza imkan tanımıyor. Benim DS4 ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelecek haftalarda yeni otomobillerde, yeni modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.